Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kremalı çiğ böğürtlenli pasta tarifi. Öncelikle toz şekeri kabıma alıyorum ve nişasta ilave ediyorum. Şöyle bir tane yumurta sarısı, sütümü ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Kremamı pişiriyorum. Öncelikle pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Kremamızın soğuması gerekiyor, dinlenmesi gerekiyor. Evet, kremamı pişirdim. Kıvamı şu şekilde. Tereyağını ilave ediyorum. Vanilya. Ve şöyle limon ve portakal kabuğu rendesi vardı buzlukta. Onları ilave ettim. Ve tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı eridi ve kremamı ılıdıktan sonra üzerine streçimi kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. En az 2 saat dinlendiriyoruz. Ve pastamızın sosunu hazırlıyoruz. Ben böğürtlen kullanıyorum. Buzlukta böğürtlenim vardı. Ve toz şeker ilave ediyorum. Su ve nişasta. Evet, şöyle malzemeleri karıştırıyorum. Buzlu şu an henüz. Ve karışımı ocağa alıyorum arkadaşlar. Pişiriyorum. Ve sosumun kıvamını göstermek istiyorum şu şekilde. Şöyle bir patates eziciyle hafif eziyorum. Şu şekilde. Evet, sosum da kenarda soğumaya dursun. Ve geldik üçüncü aşamaya. Pastamızın, söyleyemedim, kekini hazırlıyoruz. Yumurtalar kaba oda sıcaklığında ve toz şeker. Mikserle çırpıyoruz köpürene kadar. Şeker ve yumurtayı mikserimle çırptım, köpürdü. Ve şöyle vanilyayı ilave ediyorum.
Kuru malzemelerimizi eliyoruz arkadaşlar. Un. Şöyle hepsini katmayacağım. Kıvamına göre, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişebiliyor. Ve kabartma tozu eliyorum. Vanilyayı arkadaşlar yumurtalı karışıma kattım ki yumurta kokusunu bastırmış oluyor. Unla karıştırmıyoruz. Şöyle. Ve kekimi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye döküyorum. Şöyle bir şişle kekimin hava kabarcıkına çıkması için şöyle çizikler attım ve kekim ısınmış olan fırına gitmeye hazır. Öncelikle kekimin üzeri için şöyle böğürtlenli sosunu döküyorum. Ortadan kesiyorum şöyle öncelikle. Şöyle üzerini böğürtlenle süslemek istiyorum.
Kekim fırında pişti arkadaşlar. Bu kekin özelliği arkadaşlar fazla kızarmaması gerekiyor. Benim fırınım üzerine hızlıca pişirdi. Altını çiğ bıraktı. Ve fırını alt ayar yaparaktan üzerine yağlı kağıt kapattım ki daha fazla yanma, kızarma olmaması için. Ve altını pişmesini sağladım. Benim fırında kekim fazla piştiği için arkadaşlar şu kenarı kurudu ve yüksek durdu. Bu nedenle şöyle mutfak makasıyla kestim. Böyle size göstermek istedim. Aynı orantıda ve eşitlikte olsun istiyorum.